Tekrar standart yasal uyarımız, kesinlikle burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen sizlere aittir. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi, beğeni, yorumları ihmal etmeyelim. Şimdi Türk Traktör. Hemen bakalım. Türk Traktör Ziraat Makineleri diyoruz. Bakalım son durum nedir? Ben haftalık grafiğimi önce bir alayım. Grafik görüntüsünü sıfırlayalım. Yani sıkıntılı, sıkıntılı maalesef. Yani majörde kocaman bir uyumsuzluğu var arkadaşlar. Böyle kocaman. Bakın öyle böyle değil. Çok net bir uyumsuzluğu var. Destek de kırılmış maalesef, acı. Yani şuradaki desteğimiz de maalesef kırılmış. Yani biraz sıkıntılı süreç Türk Traktör adına. Onu söyleyeyim. Yani buradaki desteğin kırılması pek hoş olmamış. Tekrar böyle 901'lerin üzerine atabilirse biraz daha rahatlama, hatta ve hatta 942'ler. Bakınız. Şu anki görüntüde sıkıntı var Türk Traktör'de, onu söyleyeyim. Yani görüntü pek hoş değil. Yani şu destek çizgisi kırılmış. 20-50 kesişmesi gelmiş. Birazcık oyalayabilir. Mesela nereye kadar oyalanabilirsiniz? İşte şuradaki destek kaç? 757'ler. Bir sonraki destek bölgemiz kaç? Ortalama 694 ve en baba destek 612. Biraz oyalanma yaşayabilirsiniz. Fibonacci seviyelerine de bakmak gerekir. Hemen Fibonacci altın oranımız kaç, ona bir bakalım. Şu anda bakınız Fibonacci 0.50'deyiz. Yani buradan bir dönüş geldi. Bakınız kaç? 849, 850. Bakın burası kritik nokta. Döndük döndük. Yoksa bir aşağıda altın oran 794, fırsat olarak tabii ki de burası görülebilir. Yani şu kısma ben yine alarm kuruyorum. Ha illaki gelecek demiyorum ama altın oran arkadaşlar. Yani şu kısım 794-95'ler Fibonacci en uygun geri çekilme noktası. Altın oran. Daha önce bakın nereden bir yükseliş gelmiş ona bakalım. Mesela son şu hareketteki yükseliş potansiyeline bakalım. Ya yaklaşık 0.618'lere gelmeden dönüşünü yapmış. Güzel yani illaki 0.618'e gelecek demiyoruz ama geldiği zaman bakınız güzel alım fırsatları verebiliyor. Ha, burada yine en sağlıklı görüntüyü düşen kırılımı üzerinden alırsınız arkadaşlar. Yani düşen kırılımı eğer gerçekleşti diyelim. 3 tepeyi teması var bakınız tepede. 3 tane tepe noktası teması var. Birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas. Ya burayı kırmalı. Kırarsa nereden dönerse hiç önemli değil. Kırdığı zaman o zaman senin zamanın. Evet. Türk Traktör'de biraz sıkıntı, negatif görüntü söz konusu diyebiliriz. Umarım dönüşünü yapar. 0.618'ler falan güzel bir görüntü verir. Evet, Coca-Cola hemen haftalık grafiğimize oradan da bakalım. Haftalık görüntüyü alalım.
Evet, böyle mi RSI falan böyle aşağılarda tepecikler falan, yani ne iş bu diyorsun Coca-Cola'ya birazcık burada da sıkıntı var. Evet. Yani bir düzeltme ne olur? Buradaki düzeltme gibi bir düzeltmesini yapar. İşte 764 gibi EMA 50 seviyeleri. Sonra tekrar bakılır. Ama şu anda bir risk var. Yani tepede yakalanma riskiyle karşı karşıyasınız diyebilirim. Ha, ne olur? Şuradan tekrar bir dönüş hamlesini görürüz. Bakın şöyle şuradan geri çekildik diyelim. Yani 1-2 gün içerisinde böyle 809, 808 veyahut ufak bir fitil alıp yukarı döner. Eyvallah, yine yolumuza devam ederiz ama burası kırarsa sıkıntı. Yani şu seviye kırdığı zaman 807 seviyeleri kırdığı zaman 807, 767, bir aşağıda 736 şeklinde devam edebilir. Biraz riskli bir bölge, bakalım. Evet, diğeri neydi? Elit sorulmuş. Elite bakalım. Bakın elit ikili dip çalışması yapmaya çalışıyor. Güzel. İndikatörler güzel. Özellikle RSI'da bir toparlanma gayreti var. Şöyle hafiften böyle bugün bir düşen kırılımı gelse güzel olur ama henüz gelmiş değil. Yine burada stop loss'ları koyarak gitmekte fayda var. Onu da ifade edeyim. Şimdi değerli dostlar bakın hani biraz önce dedim ya bir hisse için artık düştü daha da düşmez deyip işte daldığımız noktalar işte yine aynı bölge bakınız. Yine aynı hikaye. Ya burada bakın şu sıkışma yukarı kırılmadan anlatıyoruz ya bunu, yani bu sıkışmalar yukarı kırılmadan bırakın, etmeyin, eylemeyin, bulaşmayın arkadaşlar. Şu bakın aşağı mı kırıldı? EMA 200'ün altındasın, 20'nin 50'nin hepsinin altındasın ve sen ana bir desteği de kırmışsın. Bir zahmet burada bir ara ver artık. Ara ver. Ya bunun teknik hedefi buradaki derinlik kadar eğer yukarı kırsaydı yukarıydı. Aşağı kırdı. Şimdi ben şu kısımdan alıyorum. Yani düşüşler sınırlıdır ilkesi gereği. Yani 19'lara kadar olası burada formasyon hedefi olabilir ama şöyle belirli bir stop loss koyarak ilk stop loss bölgemizi böyle 3 aşağı 5 yukarı 26-20'lere stop koyarak yol alabiliriz. 26-20 yukarıda 29-70 kırdık diyelim 33-50. Evet, şu anda fena değil yani bir kırılımın eşiğinde diyebiliriz elit. Doğuş Otomotiv çokça baktığımız hisselerden bir tanesi şu Doğuş Otomotiv şu piyasada. Yani maalesef bu da acı. Acıların çocuğu durumunda bazı hisseler dikkat etmek lazım. Bakın satış onayını da almış. Sallanıyoruz artık aşağı. Nerede duracağı belli değil. Düşen bıçak tutulmaz misali. Biz de diyoruz ki kardeşim bırak şöyle yumuşat biraz. Topu yumuşat. O şekilde oyuna gir. Yani nasıl yumuşatacaksın? İşte şuradaki dirençleri kırmasını bekleyeceksin. Yani şu dirençler kırmadan senin yapacağın hamleler sana riski doya doya yaşatır.
Bakın geldik EMA 200 seviyesine 251. Kırdığımız takdirde altında ciddi bir geri çekilme bölgemiz var 200 lira kadar. Onun için biz burada şu anki görüntü itibariyle 270'lerin üzerini olumlu, 251'lerin altını negatif görüyoruz arkadaşlar. Evet, bu düşen kırılım gelmeli. Ortalama 270'lerin üzerine atmalı ki tekrar olumlu, ümitli konuşabilelim. Doğuş Otomotiv burada desteği kırmış durumda. Logaritmik bakalım şuna bir de. Aynı, değişen hiçbir şey yok. Aynı görüntü. Yani risk faktörü biraz fazla. 270'lerin üzerinde olumlu değerlendirilebilir. Ama altında sıkıntılı bölgeler mevcut. Evet, Doğuş'un görüntüsü de bu şekilde. Bakalım videomuz yüklenmiş mi? Evet. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Rıdvan Bey görüntümüz bu şekilde.